beş on binlik, sekiz binlik, bir onluk, iki birlik olan sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bakın ben burada en büyük basamak olarak on binlik görüyorum bakın. on binlik. Yani hemen çizgiler çizeceğim bakın. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Burada on binlik gördüğüm için on binler basamağına kadar gösteriyorum. Sonra yerlerine yazacağım arkadaşlar. Bakın burası neydi? Birler. Burası onlar, burası yüzler, burası binler. Şöyle bin yazalım. Burası da on binler. Bu şekilde. Bakıyorum on binlikte ne yazmam gerekiyormuş? beş yazmam gerekiyormuş. O yüzden on binliğe beşi yazıyorum. Sonra binler basamağına sekiz yazmamı istiyor. E, binler basamağına sekizi yazalım. Onlar basamağına gördüğünüz gibi bakın onluk dediği için onlar basamağına yazarım biri. Birlik dediği için de birler basamağına iki yazarım. Bakın yüzler basamağını burada bana söylemediği için buraya sıfır koyuyorum. Bu şekilde sayımız elli sekiz bin on iki. elli sekiz bin on iki gördüğünüz gibi Cedirne.